Olay Gümüşova ilçesine bağlı Çaybükü köyünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Emirhan G. Çaybükü Köprüsü üzerinde balık tuttuğu esnada dengesini kaybederek Melen Çayı'na düştü. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, jandarma, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Çay boyunca takip edilen şahıs 3 kilometrelik sürüklenmenin ardından itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle çıkarıldı. Kontrol edilmek üzere ambulansa alınan şahıs hastaneye kaldırıldı. Konu ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Emirhan Güneş dedi orada. Emirhan Güneş mi dedi?
Size zarar verir bak abiciğim. Size zarar verir. Burada bak dedemiyorum onu. Bana da şey yapıyor. Hani bir şey mesela bunu istiyor ya. İstiyor onu abi.